Hayırlı işler mi?
Alo, benim. Evet, modeliniz fotoğraf çekimine hazır, bekliyoruz.
İlacı verdin değil mi? Tamam, geliyorum.
Teşekkür kahvesini içince kalıp gibi devrildi.
İlacım bir öküzü bile uyutacak güçtedir. Şimdi beyefendiyi azıcık soyalım ki çok güzel.
Murat Bey benim bildiğim dakik insandır.
Ama randevu saati geçeli iki saat oldu.
Bir aksilik çıksa gerek. Evine telefon edeyim. Eğer anlaşmadan caydıysa yandık. Bütün programımızı onun bestelerine güvenerek düzenlemiştik. Alo? Murat Bey'in evi mi efendim?
Evet. Buyurun, ben eşiyim.
Bendeniz Sel Plak Şirketi'nden Kamil. Bir mukavele için kendisiyle randevumuz vardı da.
Bir saati geçti çıkalı evden, size gelecekti. Çıkarken öyle söylemişti. Sakın bir kaza falan olmasın.
Meraklanmayın hanımefendi. Herhalde bir yere takılmıştır. Rahatsız ettim efendim. İyi günler.
Neredeyse gelir kendine. İlacın hükmü iki saat. Bir yalan uydur. Birden bayıldığını söyle.
Sen merak etme.
Alo, buyurun.
Ben Kamil. Murat Bey herhalde unuttular randevuyu. Gelince lütfen hatırlatırsanız memnun olurum.
Murat! Çok korktum gecikince.
Gecikmeyi nereden çıkardın? Şirkette mukavele işi uzun sürdü. Bunda ne var meraklanacak?
Mukavele mi?
Unuttun mu plak şirketiyle anlaşmamı? Çok iyi geçti. İstediğim fiyatı verdiler. Nen var Leyla? Yarım milyonluk anlaşmaya surat mı asılır? Neden somurtuyorsun bebeğim?
Hiç.
Tebrik ederim, hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Bütün şartlarınızı kabul ettiğimiz halde gene de hoşnutsuz bir haliniz var.
Dün akşam eve telefon ettiğinizi söylediniz de.
Evet.
Bense karıma dün burada mukavele imzaladığımı anlatmıştım.
Ha, ha, ha şu mesele ha! <laughs>
Aslında hiçbir mesele yok Kamil. Zannettiğiniz gibi çapkınlık hikayesi falan değil. Sadece kazaya uğrayan hasta bir kıza yardım etmiştim.
Oo, marifetliymiş dansözün maşallah, pek tabii pozlar vermiş.
Neredeyse ben bile inanacağım gerçek olduklarına.
Leyla tamamdır, onda o kibir, o inat varken imkansız hazmedemez bu resimleri.
Abinin dehasına inandın artık değil mi?
Sen insanı ipe verir, ipten alırsın. Zavallı Leyla, şimdi başına örülecek çoraptan habersiz sekizinci uykusundadır belki.
<laughs> Hadi.
Hı?
Leyla sevgilim, bana kırgınsın biliyorum. Sana ufak bir yalan söylemiştim dün ama inan, gerçekten gereksiz bir yalandı.
Bir şey açıklamak zorunda değilsin Murat. Madem yalan söylemek geldi içinden, demek öyle gerekiyordu.
Hayır. Belki yanlış anlayabileceğim bir olayı şirketteydim diye gizledim. Hepsi bu kadar. Ama onlar telefon edince...
Ve gizlemen gereken bir yerde olduğun meydana çıktı.
Leyla, inanmıyor musun yoksa bana?
Yalan önemli şeyleri saklayan bir maskedir bence.
Leyla!
Senden nerede olduğunu öğrenmek istemiyorum. Önemli olan bir şeyin yapılmış olması. Benim bilip bilmemem değil.
Benden şüphen varmış gibi konuşuyorsun.
Şüphem yok Murat. Yalnız bir huzursuzluğum var, o kadar. Senden ciddi bir şekilde şüphelendiğim gün, seninle beraberliğimin son günü olur Murat.
Beni tehdit mi ediyorsun?
Kendimi tanıtmaya çalışıyorum. Sen hayatımın ilk erkeği, ilk aşkımsın Murat. Seni ölecek kadar seviyorum. Yalnız şunu bil ki, aşkım ne derece büyük olursa olsun, aramıza girecek en küçük sevda oyununa göz yumamam. Her şey biter.
Hiçbir şey bitmeyecek yavrum. Gözüm senle kamaşıp, yüreğim sevginle dopdoluyken mutluluğumuzu hiçbir şey bozamayacak.
Murat, sen misin sevgilim?
Alo, kimsiniz?
Benim Muratçığım. Dünden beri nasılsın diye soracaktım.
Kimsiniz hanımefendi, tanımıyorum sizi! Münasebetsizin biri herhalde.
Dünkü yalanının kahramanı olsa gerek.
Yok, yanılıyorsun.
Leyla telefonda almıştır gıcığı, aile konseri başlamıştır aralarında eminim. Seni de tebrik etmek lazım, öyle sahici gibi konuştun ki telefonda.
Bu gibi oyunlar bize peynir ekmek gibi.
Şu anda birbirlerini yediklerine bahse girerim.
Murat, yatmayacak mısın?
Uyuyamadıktan sonra neye yarar?
Sinirlerini bozdum, affedersin.
Kabahat senin değil Leyla.
Tatsız bir telefon şakasını mesele ettin, hepsi bu.
Şaka yalanla üst üste binince...
Benden nefret ettin ve her şey bitti! Cevap ver, niye susuyorsun? Demek büyük aşkın, telefondaki bir kadın sesi karşısında çökecek kadar güçsüzmüş. Şefkat, sonsuzluk, ölene kadar sevmek bir anda yok olan boş laflarmış.
Her şeyi yok eden boş laflar değil Murat. Gururum! Aşkımızı aldatılmış bir kadın olarak sürdürmektense ölmeyi tercih ederim. Dayanamam bir başka kadına, dayanamam!
Başka bir kadın yok diyorum sana. Herhalde gözüne baka baka yalan söyleyecek bir adam değilim.
Nereden çıkarıyorsun bu lafları?
Senin davranışından! İnansaydın yalancı olmadığıma, basit bir tersliği mesele yapmazdın.
İnanıyorum sana, inanmak istiyorum. Mecburum sana inanmaya Murat. İhtiyacım var. Yoksa kahrolurum, yaşayamam.
Canım sevgilim benim, ne kadar iyisin.
Senden şüphe ettiğim için affet beni, saflığıma ver.
Sadece aşkımızın büyüklüğüne veriyorum yavrum. Haklısın, ben de senin yerinde olsam aynı tepkiyi gösterirdim.
En iyisi unutalım bunları Murat.
Bir şair, aşkı öldüren en büyük silah şüphedir demiş. Beni sanatının parlaklığıyla yenen Murat'a ilk kurşunum yarın gidecek. Kurşunların en güçlüsü, şüphe. Murat, Leyla'nın kalbini besteleriyle çaldı. Ben şeytani dehamla geri alacağım onu. Leyla belki gene inat edecek, benim olmayacak. Ama kimseye de yar etmeyeceğim onu. Kimseye! Kimseye! Murat, kadın ruhlarını kazanan ünlü bir besteciyse, ben de ilim adamıyım. Mühendisim. Beynimin planladığı oyun saat gibi işleyecek. Eminim, her şey en ince noktasına kadar.